Çocukların ve o çocukların annelerinin yiyeceği, içeceği, giyeceği örfe uygun olarak babaya aittir. Yani evin reisi olan baba kendi idaresi altında yaşayan en başta eşi olmak üzere çoluk çocuğu ve daha kim varsa yanında bakmakla yükümlü olduğu bunların hepsinin geçimini sağlamakla yükümlüdür diyor idi. Kim diyor idi? Allah diyor idi. Yani evin geçimini sağlamak evin reisi olan babaya ait diyor idi Cenab-ı Hak. Bakara iki yüz otuz üçte. Ve geçen haftaki e, açıklamalarda bunu açıklarken söylemiştik artık. Yani babaya ait diyor Cenab-ı Hak ama biz toplum olarak maalesef İslam'dan, Kur'an'dan, Allah'ın emirlerinden uzaklaşmış olduğumuzdan dolayı Allah'ın bu emrini de maalesef toplum olarak yerine getirmiyoruz demiş idik. Günümüzde yani e, artık ev geçimi sadece babaya bırakılmıyor. Kadınlar da artık çalışır hale getirilmiş. Her türlü işte aklınıza gelebilecek her türlü ıvır zıvır angarya işte de ağır işte de her türlü işte artık kadınlar sokulmuş. Geçen bir e, benzinliğe vardım. Benzinlikteki pompacıların yarısı bayan. Yani nereye gitsen her tarafa bayanları yerleştirmişler, koymuşlar. Artık neden oluyor bu iş bilmiyoruz. Yani ucuz iş gücü diyerek mi alınıyor, başka sebepten mi alınıyor, neden alınıyor, neden böyle oluyor bilemiyoruz. Ki tabii böyle olunca da demiştik yani geçen haftaki cuma vaazında, kadınlar hepsi topyekün böyle e, iş için sokağa salınınca evi geçindirmekle yükümlü olan baba da evi geçindirme e, sorumluluğunu yerine getiriyor, getiremiyor idi. Birçok başka sebepler ve etkenler de var ama lakin bu da onlardan e, önemli etkenlerden bir tanesi idi. Yani erkekler iş bulamaz, çalışamaz hale gelmiş vaziyette. Esasında sorumluluk, evi geçindirme sorumluluğu erkekte, babada diyor Cenab-ı Hak. Allah'ın emri buydu. Tabii ki biz Allah'ın emirlerine hiçbir konuda uymadığımızdan dolayı bu konuda da uymadığımız için maalesef böyle sıkıntılı durumları toplum olarak maalesef